Depremden bu zamana önce tarihi mekanları dolaştık. Her bir programımızda sizlere yıkılan bir tarihi bina önünde program çekmiştik. Son iki programda kültür merkezi seviyesinde, kültür ya da nasıl söylerler, kültürel anlamda şehrin değeri olduğuna inandığımız yerlerden program çekiyoruz. Bir önceki programımızı Şairler Tepesi diyebildiğimiz terasta çekmiştik ve şehrin eşsiz manzarasını oradan sizlere yansıtmaya çalışmıştık. Bugün de sizlere Muhsin Yazıcıoğlu Parkı'ndan bu çam ağaçlarının, mis gibi çam ağaçlarının kokusu altında, gölgesi ve kokusu içerisinde sizlere Tarihten Notlar programı sunmak istiyoruz. Şu an bu bölgede Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi birçok alanda çalışma yapıyor. İnşallah bunlar tamamlandığında şehrimizin belki de en gözde turistik mekanlarından olacaktır buralar. Çünkü buralar hakikaten hem havası temiz hem de Pınarbaşı bu bölge, suyu temiz ve insanlar da buraları, çevreyi düzgün kullanırlarsa, ki bu yatırımlar da ciddi yatırımlar, bu yatırımlarla buralar ayağa kalkar ve güzelleşir, şehre değer katar. Dolayısıyla bir sonraki programda nerede oluruz onu bilmiyorum ama bugün size Muhsin Yazıcıoğlu Parkı'nda bu gördüğünüz çam ağaçlarının altında temiz bir havada size program sunuyoruz. Kıymetli dostlar, bu haftaki programda benim birkaç derdim var. Aslında her tarihçinin kendince dertleri vardır. En baştan beri derdimizin olduğunu söylüyoruz ve bilim, akıl, bilim, akıl diyerek son 10-15 programda sıklıkla bunu söylüyoruz. Buradan söylediğimiz sözlerin elbette bir karşılığı var. Birilerine ulaşsın istiyoruz. Bir hedefimiz var, bir derdimiz var. Bizi izleyen gerek yurt dışındaki dostlarımız olsun. Aksu TV'nin hatırı sayılır bir şekilde yurt dışından takipçisi var. Bunu ben bizatihi görüyorum, yaşıyorum. Gittiğimizde hocam sizi televizyondan izledik, Aksu TV'den izliyoruz diyorlar. Yurt dışındaki Kahramanmaraş lobisi. Öbür taraftan şehir dışında da keza çok ciddi manada kanalımız izleniyor. Ve bizim de Tarihten Notlar programımıza ayrı bir ilgi alaka gösteriliyor. Bundan dolayı bu ilgi alakayı gösteren dostlarımıza teşekkür ederiz. Buradan bu ilgi alakanın olduğu noktada bilim, akıl, bilim, akıl, okumak, araştırmak diye haftalardır konuşuyoruz ve konuşmaya da devam edeceğiz. Fakat şöyle de bir yanlış anlaşılma var. Sanki söylediklerimiz biraz soyut kalıyor. Yani havada kalıyormuş gibi. Ya söylüyorsun ama kim önemsiyor? Doğru. Söylüyoruz, kim önemsiyor onu bilemeyiz. Ama biz şuna inanırız. İnsanların kalplerinde, yüreklerinde bir davranışlarını yaparken, bir davranış halindeyken fikirlerinde bir değişime sebebiyet verirsek bizim için en büyük kazanç diye bakıyoruz.
Akıl ve bilim denilince ders kitapları anlaşılıyor anladığım kadarıyla. Veya üniversiteler veya tıp veya matematik anlaşılıyor. Bu böyle bir şey değil. Bunun bilimin, aklın günlük hayata yansımasının da bir karşılığı var. Yansımalı da. Örneğin akıllı kavşak uygulaması. Şehirde birkaç tane akıllı kavşak uygulaması var. Ama şehirde bir trafik kültürünün olmadığını görmek. Bu bir noktada şunu gösteriyor bize. Bunun akılla bilimle ne alakası var diyeceksiniz. Evet, akılla bilimle doğrudan alakası var. Trafik kültürü oluşmamış bir şehirde akıllı kavşak uygulamasını yaparsanız kazalar olur. Kazalar da yetmez, insanlar ölürler. Örneğin şehirde birkaç tane akıllı kavşak var. Buralarda özellikle takip ediyorum, inceliyorum. Ehliyeti eski olanlar ve yeni olanlar fark etmezler. Akıllı kavşaktaki dönel kavşak durumunu kavramış değiller. Veya eğer kavramışlar da bunu kasıtlı olarak oradaki trafik hakkını gasp ediyorlarsa bu daha vahim bir durumdur ki bu ahlakla da ilgili bir süreci başlatmış olur. Bunun gibi ya da eleştiri değil, yaşadıklarımızı söylüyoruz. Şehrin göbeğinde şartnamede sulu bir şekilde ıslanarak toz oluşmaksızın yıkımların gerçekleşmesi gerekiyor denilmesine rağmen sosyal medyada gördüklerimiz ve bizatihi benim şahit olduğum, müzeden aşağıya doğru inerken, piyazaya doğru inerken yaşadığım son birkaç günkü süreçte trafiğin kapatılma süreci dahi, can güvenliği dahi olmadığı, yıkımların çok şiddetli bir şekilde toz toprak olarak yapıldığını görüyor olmak, akıl ve bilimin bir kültür olarak bu şehirde yerleşmediğini göstermekte. Bir kültür olması gerekiyor. Bir akıl yolu olması gerekiyor. Bu önemli. Yani deprem yıkmış, şehir yerle bir ve bir taraftan yıkılması gereken yerler ve bunlar yıkılırken hiçbir tedbirin alınmıyor olması. Koskoca şehrin ana arterinin üzerinde bir trafik polisinin durun arkadaş buradan gidemezsiniz dememesi ya da trafik zabıtasının durun burada trafik yasak kapalı veya yıkımı gerçekleştiren şirketlerin burada güvenliği sağlayacak tedbirleri almaksızın sıradan bir bant çekerek yolu kapatabiliyor olması bir cürettir. Hem de büyük bir cürettir. Hem de öyle bir cürettir ki toplumun normal yapısına karşı açılmış bir savaş cüretidir. Ben böyle görüyorum. Trafikte sinyal yapmamak veya kırmızı ışıkta geçmek, bunlar artık modern dünyada bahsettiğim Batı, hani hep eleştiriyoruz ama Batı'da bunlar artık unutuldu. Bu kurallara uyulması zaten zaruri bir kol gibi, el gibi bir uzuv haline geldi. Peki bizim toplumumuz ne olacak? Bizim toplumumuzda son zamanlarda gördüğüm çok büyük problemler var. Bunlardan bir tanesi maalesef ki Ortak akıl hikayesiyle ortalama aklın şehre hakim olması. Bakın, ortak akıl demek herkesin fikirlerinin alınması demek, doğrudur ama bunun ortalama bir akıla dönüşüyor olması büyük bir sorun. Ortalama bir akılla bir şehri idealize edemezsiniz. Modernize edemezsiniz. Realist düşünüp, gerçekçi düşünüp bir ideal koyarak, bir hedef koyarak bu şehri şu noktaya taşıyacağım diyemezsiniz. Ortalama akıl bağımsız hareket etmez. Duygularına ve çıkarlarına köle olur. Duygularına ve çıkarlarına köle olan bir akıl bir şehrin ihyası ve inşasını gerçekleştiremez. Bunların hepsi bir tarafa. Öbür taraftan son zamanlarda yaşadığımız bir hakikatle de karşı karşıyayız. Toplumun içerisinde yaşadığımız bir hakikat var. O da özellikle altını çizerek söylüyorum. Devletini soymayı bir marifet sayan bir millet haline dönüşüyoruz. Bu çok büyük bir vebaldir. Tekrar ediyorum. Devletini soymayı bir marifet sayan, bir vazife sayan, bunu kar sayan bir toplum, bir millet yok olmaya mahkumdur. Örnek mi istiyorsunuz? Kıymetli dostlar, Osmanlı İmparatorluğu muazzam bir devlet idi. Kuruluşunda, temelinde gaza ve cihat ideolojisi hakimdi. İdeal bir hedef vardı. Hedef, ilahi kelimetullah davasını yaymak, dünyayı adil bir düzenle idare etmek. Bu düzeni sağlarken de Müslüman, gayrimüslim ayrımı yapmaksızın insan temelli bir çalışmayı hedef alır. Zalimin karşısında dik durmayı, mazluma el uzatmayı hedefler. Ve bir başka ideali de bu ilahi kelimetullah davasını güderken komşusu açken kendisi tok olan bizden değildir ilkesiyle hareket eder. Olayı bir tık daha ileriye götürür. Bizi aldatan bizden değildir der. Ve her şeyi bir noktada birleştirir. Yalanla, aldatmayla, hileyle, düşman da olsa, hani olağanüstü şartlar başkadır, savaşta hile başka bir şeydir ama yalanla birilerini aldatmak, alaşağı etmek, yenmek, yıkmak bu toplumun karakteri değildir. Tam tersine bu toplum şu algıdaydı. Osman Gazi, Orhan Gazi'den Fatih Sultan Mehmet'e, Sultan 4. Murad'a kadar şu algıdaydı.
Düşmanımız da olsa merdini isteriz. Çünkü bütün düşmanlarımız şöyle tanımlama yapıyorlardı. Türk merttir. İhanet olmaz, aldatma olmaz, hile olmaz. Onun yolu bilim yolu, onun yolu akıl yolu, onun yolu cesaret yoludur derdi. Düşmanlarımız bile bunu söylüyordu. İstanbul'a veya Anadolu'ya gelmiş olan seyyahların açın kitaplarını okuyun. Türk milletinden, Türk kadınından, Türk baba yiğitlerinden, Türk çocuklarından bahsederken böyle bahsediyordu. Ama o toplum, o ideal hedefleri olan dünyaya ilahi kelimetullah davasını yayacağız, mazlumların hamisi olacağız, zalimlerin korkulu rüyası olacağız diyen o toplum bugün devletini soyar bir hale dönüyorsa burada büyük bir sıkıntı vardır. Ben kazanayım, hep kazanayım, hep benim olsun, aman başkasının sırtına basarak ilerleyelim diyen bir vatandaş Türklüğünü sorgulamalıdır. Müslümanlığını sorgulamalıdır. Devlet ihalelerini alıp kendisine emanet edilmiş olan hakkı layıkıyla yerine getirmeyen kişi Türk veya da Müslüman olamaz. Bu yüzden devletten ihale alarak Maraş depreminde yıkılacak binaların ihalelerini alan şirketler, ihale şartnamesinde memleketi toza, dumana, toprağa boğacağınıza dair herhangi bir madde yok. Hatta oradaki dumanların çıkışını engelleyecek makineleri koyacağınıza dair söz veriyorsunuz. Ve şehrin yıkımını, o hasarlı binaların yıkımını bir an önce bitireceğinize dair şeref sözü veriyorsunuz, imza atıyorsunuz. İmza atmak şeref sözü vermektir. Devlet size bu imkanları verdi veya bu ihaleleri verdi diye sizin ihaleden çalmanız hak mıdır? Bu milleti zulüm gibi şu yazın sıcağında sineğe, pisliğe, toza mahkum etmek hangi idealdendir? Bir taraftan da bunun sorgulanması gerekir. İşte o muazzam Osmanlı İmparatorluğu'nun 19. yüzyıldan itibaren yıkılışındaki en büyük sebep iki sebep vardır. Bir, rüşvet. İki, neme lazımcılık. Bana ne? Beni ne ilgilendirir? Bir Fransız Osmanlı Devleti'nin yıkılışının gerekçesi olarak en büyük etken olarak bir Fransız diplomat böyle söylüyor. Türklerde rüşveti yaymaya başardığımız gün Osmanlı'yı yıkmaya başlamıştık ki bu kanunun son dönemine denk gelir. İşte o kanuni döneminde Yahya Efendi'ye gönderilen mektupta bu devlete aliye nasıl yıkılır böyle Cihan İmparatorluğu? Pek tek cümle, daha önce defalarca anlattım bunu. Neme lazım hastalığı padişahtan çöpçüye kadar yayılırsa işte o zaman bu devlet yıkılır diyor Yahya Efendi. Şimdi Devlet dairesinde vazifeli arkadaşların neme lazımcılıklarını görüyoruz. Madem ki bu ihaleyi verdiniz ve bu adamlar bu ihaleyi aldılar, o zaman görevlerini yapmıyorlarsa basın cezayı, yazın cezayı. Zaten bu millet canlarını toprağa gömdü. Bu coğrafyada 50 binden 60 binden fazla insan öldü. Binlerce insanın psikolojik sorunları var ve yüz binlerce insan buradan doğrudan etkilendi. Hala ayağa kalkmayacak mıyız? Bir ideal bir yapı yok mudur? Ya kendisini milliyetçi tanımlayan arkadaşlar, bu şehrin milliyetçi olduğunu iddia eden, Türkçü olduğunu iddia eden arkadaşlar, sizin bu şehrin geleceğine dair, Türk milletinin geleceğine dair bir iddianızın olması gerekmiyor mu? Bir planınız, projeniz yok mu? Kendini İslamcı kabul eden arkadaşlar, kendini hak, hukuk, din, Allah, kitap noktasında mesul hisseden arkadaşlar, sizin bu şehrin geleceğine dair söyleyeceğiniz iki cümle yok mu? Her ağzımızı açtığımızda Aslan Bey'den, Şeyh Ali Sezai Efendi'den, Hafız Ali Efendi'den ne farkı var? 1920'deki savaşla bugünkü deprem onun 15 katı daha fazla. O kadar cesur adamlar varken sizler neredesiniz? Onların torunları değil misiniz? Bu şehir yeniden ihya edilmesi gerekmiyor mu? Haksıza haksızsın, bunu devletin demesi gerekiyor. Haksıza haksızsın demek gerekmez mi? Euro kuru 3 kuruş 5 kuruş arttı diye zengin oluyoruz hesabını yapan arkadaşlar. Batıyoruz, farkında değil misiniz? Devlet malının ve de devletin vazife alanlarının layıkıyla idare edilmemesi halinde bunun yukarıyla alakası yok. Devletin başındaki insanların sürekli burayı kontrol etmesi gerekmiyor ki. Sen ne kadar erdemlisin? Sen ne kadar bulunduğun konumda mesuliyetini yerine getiriyorsun, sorumluluğunu yerine getiriyorsun. Bakın, Osmanlı Devleti ilk borç görüşmelerini yabancılardan, Yahudilerden borç alma işlemlerini Sultan II. Mahmut zamanında yapmıştı. Fakat Sultan II. Mahmut şunu anladı. Eğer biz kolumuzu kaptırırsak Yahudi bankerlere, İngiliz bankerlere ya da Rus bankerlere fark etmez. Bunun sonu gelmez. Bunun sonu gelmez. Almadı, direndi. Mısır'da Mehmet Ali Paşa'ya karşı, Ruslara karşı, Yunanlılara karşı, İngiliz'e, Fransız'a karşı direndi. Ama oğlu Abdülmecit zamanında bunlar yavaş yavaş esnemeye başladılar. Ve ilk borçlanma Abdülmecit Efendi'den itibaren oldu ki o borçlanmadan 30 yıl sonra Osmanlı Devleti topraklarında Duyun-u Umumiye adında bir yapı meydana getirmek zorunda kaldık. İngilizler, Fransızlar, yani büyük Avrupalı devletler kendi ülkelerinin vatandaşları Yahudi bankerlerin ya da diğer bankerlerin paralarını Osmanlı'dan tahsil edebilmek için Osmanlı'nın başkentine Osmanlı saraylarından daha yüksek bir bina yaparak Duyun-u Umumiye İdaresi'ni kurdular. Ve bu idare devletten vergiyi doğrudan toplamaya başladı halktan.
Hepinizin bildiği o meşhur Hey Ormancı türküsü aslında bu reji idaresinin jandarmalarının, ormancılarının Türk halkına, Türk köylüsüne karşı yaptığı katliamların bir benzeridir, bir örneğidir. Binlerce insan maalesef ki bu Duyun Umumiye İdaresi'ne bağlı, reji idaresine bağlı adamlar tarafından öldürüldü. Köylü köyünü terk etmek zorunda kaldı. Yani bir yerde ipi ucunu kaptığınız zaman sonu gelmiyor. Köylüyü köyden kovarsanız üretim durur. İşte reji idaresini kuran, Duyun Umumiye'yi kuranlar sadece Yahudi bankerlerin parasını değil, aynı zamanda bu milletin köylüsünü köylerden çıkaracak kadar hayatından bezdirdiler. Ve göçler başladı, metropol ilçeler, iller meydana geldi. Ve o devlet bu yüzden kaybetti çünkü üretimi yoktu. Şimdi şaşkınlıkla şunu izliyorum. Şaşırıyorum. Acaba ben mi yanlış biliyorum? Her Ocak ayı sürecinde işçiye, memura zam. Her Temmuz ayı geldiğinde işçiye, memura zam. Ya ben mi yanlış anlıyorum? Yapılan zam zaten kısa süre içerisinde eriyor. Öyleyse zam bir çözüm değil. Yahu arkadaş, zam isteyeceğine üretim iste. De ki ekonomi böyle olmaz, şöyle üretim olması lazım de. Yahu arkadaş, zam isteme cesareti gösterdiğin kadar işin düzgün yürümesine dair de adımlar at. Mesaine zamanında gel. Sana emanet edilmiş olan ihaleleri iyi takip et. Polissen denetimini sağlam yap. Yargıçsan kararını düzgün ver. Devlet işleyişindeki bürokrasiyi engelle. Bürokrasiyi kes. Bak bakalım bu toplum nasıl düzeliyor. Hakkı hak olduğu için savunduğunuzda, vazifenizi yerine getirdiğinizde o zaman sizin zama ihtiyacınız kalmayacak. Aldığınız para zaten sizi fazlasıyla doyuracak. Ben mi yanlış anlıyorum bilmiyorum. Osmanlı Devleti'nin yıkılış sebebi süreci devlet memurlarının devleti bir vazife alanı, bir hizmet alanı olarak görmeleri değil, devleti soyma alanı olarak görmeleriydi. Osmanlı zamanında Yeniçeri Ocağı'nın devlet, ocak, özür dilerim, ocak devlet içindir. Yani bu ocaktaki asker, subay kim varsa artık herkes bu devleti ayağa kaldırmak için mücadele eder kanununu, düsturunu, anlayışını yürütüyorlardı ki 19. yüzyıldan itibaren tam tersi oldu. Bu devlet bu ocağı yaşatmak içindir. Olmaz. Devletin vazifesi memuru yaşatmak için değildir. Memurun vazifesi devleti ayağa kaldırmaktır. Bununla ilgili yüzlerce örnek verebilirim tarihte. Osmanlı Devleti'nin yıkılış süreci en yakın olduğu için onu söylüyorum. Selçuklu'da da durum aynıydı. Gazneli Devleti'nin yıkılışı da aynıydı. Paraya tamah eden, para için, çıkar için devletini satan paralı askerler Gazneli Devleti'nin yıkılmasının en büyük sebebiydi.
Memlük Devleti'nin yıkılma sebeplerinin de başında yine devletini, kendi menfaatlerini devletin menfaatlerinin üstünde gören insanların yüzüneydi. Ey ahali, size sesleniyorum. En küçük araba sinyalini yakmaktan, sağa dönerken sola dönerken buradan başlıyor. İçtiğiniz su şişesini çöp konteyner, çöp kutusuna atmaktan başlıyor. Adalet, ahlak, bilim ve ayağa kalkış. İdealizm. Bu şehrin idealizmi olmalı. Bu şehrin bir iddiası olmalı. İdeal insanların olması gerekir. İddia etmeli. Demeli ki ben bu şehri ayağa kaldırıyorum. Bu şehirde kültürü ayağa kaldıracağım. Bu şehirde altyapıyı ayağa kaldıracağım. Bu şehirde işte sanayiyi arttıracağım. Bu şehirde üretimi arttıracağım. Kendi menfaatleri çerçevesinde her şeyi soymayı, her şeyi almayı, her şeyi kazanmayı mübah sayan bu toplum yıkılır. Devletini soymayı marifet sanan bu millet yıkılır. Allah muhafaza. Devleti soymayı düşünmeyin. Kardeşinizi, komşunuzu soymayı düşünmeyin. Ne üzerine ne katarsam bu devlet bir adım daha ileriye gider diye düşünün. Aksi halde facia yanı başımızda. Yanı başımızda. Konuşulacak çok konular var. Ama bir toplum bir defa şuna dikkat etmesi gerekir. Ganimet kültüründen kurtulması gerekir. Bizim ganimet anlayışımız yoktur. Bir Türk'ün, Müslümanın ganimet anlayışı eskide düşman olan, aman dilemeyenlerin bir şekilde ölümü değildir. İmkanlarının alınmasıydı. Ama bugün bu toplum bir ganimet kültürü meydana getirdi. Her şeyi ganimet sayıyor. Her şeyi alabilmek, her şeyi koparmak, almak arkadaşından, ondan, iş yerinden, devletten. Bu ganimet kültürü bu toplumun sonunu getirir. Aman buna dikkat edelim. Akılla, bilimle, projeyle hareket edelim. Merak ediyorum bu şehirde STK'lar, yerel idareler, STK'lar, üniversite kaç tane projeleri var? Şehre dair projeleri var mı? Mega projeleri var mı? Hani ortak akıl deniliyor ya hani. Benim ona ortalama akıl diyorum. Ortalama akıl ise toplumu yere taşımaz. Vasattır. Vasatın altıdır hatta.
Ortak akıl, mesela işte sanayicilerle mesela işçiler ortak bir projeleri var mı? Yoksa sanayiciler işçileri köle olarak mı görüyorlar? İşçiler kendilerini nerede görüyorlar? Eğitim camiası, üniversite ile yerel idareler mesela merak ediyorum. Kahramanmaraş deprem bölgesi, buraya gelmeden az önce baktım, 15'ten fazla üniversite, bunlardan birisi ODTÜ, Gebze bilmem ne üniversitesi, Malatya bilmem ne üniversitesi, Maraş depremiyle ilgili 5. ay 6. ayda raporlar hazırlamışlar, yayınlamışlar. Peki bizim raporlarımız var mı? Bizim üniversitelerimiz rapor hazırladı mı acaba? Bence biraz sorgulamamız lazım. Biraz bakmamız lazım. Dediğim gibi akıllı kavşak uygulamasından habersiz adamlara akıllı kavşak uygulaması yapmayacaksınız. Akıl neyi gerektiriyorsa onu yapacaksınız. Bilimin yolundan gideceksiniz. Ve bu şehrin ayağa kalkması için projesi olmayan, oturduğu yerde sayan ve sadece maaş zammını düşünen gerek belediyede gerek devletin herhangi bir kadrosunda maaşının zam sürecini takip ettiği kadar devletine proje sürecini takip etmeyen adamların behemahal devlet işlerinden uzaklaştırılması gerekir. Bunun siyasetçisi de keza aynı şekilde, hiç fark etmez. Bizim kimseden korkumuz, ürkümüz yok. Hak olan neyse onu söylüyoruz. Eğer siz bulunduğunuz konum itibariyle, bulunduğunuz konum noktasından bu şehrin ileriye gitmesine dair bir projeniz, planınız yoksa, sadece oturduğunuz koltuğun size kazandırdığı menfaatleri düşünüyorsanız, maaş olur, sosyal statü olur. Bunları düşünüyorsanız kusura bakmayın, o koltukları boşaltın. Muhakkak yerinize insaf sahibi, aklı ve bilimi kendine ışık edinmiş insanlar çıkacaktır. Muhakkak vicdan sahibi, bu şehrin ayağa kalkması gerekiyor diyen, bu şehrin sadece inşaat anlamında söylemiyorum, kültürel anlamda ayağa kalkması gerektiğini söyleyen, bilim anlamında, toplumsal anlamda, her anlamda ayağa kalkması, tarım anlamında ayağa kalkmasını sağlayacak insanlar çıkacaktır. Yani şu komediden kurtulmamız lazım. Her 6 ayda 5. ay itibariyle enflasyon farkına zam alacağız, bilmem ne yapacağız. Hayır abi, zammınız alabilirsiniz. Verilebilir. Olabilir. Ama önceliğiniz zamdan çok çok daha önce, önceliğiniz bence bulunduğum konumu, makamı yeterince temsil ediyor muyum? Bulunduğum noktada hakikaten bana yüklenen sorumlulukları yerine getiriyor muyum? Hakikaten bu millete hizmet ediyor muyum? Yoksa bu devleti soymayı kendisine düstur edilmiş bir millete mi dönüşüyorum sorusunu kendinize sormanız lazım. Lütfen. Ortalama akıl ya da Az önce söylediğim gibi ganimet kültürünü bırakmak lazım. Ganimet kültürü bizi bir yere taşımaz. Ganimet kültürü birilerini zengin edebilir, gökdelen diktirir, birilerini fakir edebilir. Ama emin olun o gökdelende oturanlar yıkılırlar. Çünkü bir hakikat var. İncelememde şunu gördüm. 25 yılda hem para, hem sermaye, hem güç bir şekilde el değiştiriyor. Kıymetli dostlar, dürüstlük eşiği hususunda da ciddi problemler yaşıyoruz. Bir toplumun dürüstlük eşiği, bir kişinin dürüstlük eşiği. Mesela bu ne demektir? Bu şunu söylüyorum. Siz, yine bu konuyla bütün olduğu için bunu söylüyorum. Siz elinizde imkan var, bir bardak çayı çalıyorsunuzdur. Bir başkasının elinde daha büyük imkan var, çay fabrikasını soyuyordur. Yani dürüstlük eşiğinizi belirlemeniz lazım. Bizim toplumumuzun dürüstlük eşiği nedir? Mesela bizim toplumumuz ne karşılığında satılmaz? Bizim toplumumuz, ben toplum diyorum, siz şahıs olarak algılayın. Hangi konuda ne kadar direnir ve nasıl taviz vermez? Dürüstlük eşiğimiz önemli. Hani o Habertürk'teki Mehmet Akif Ersoy, o meşhur haberci arkadaş diyor ya, taksici takside çalabildiği kadar, işte orada zamanda geçirdiği kadar, iş adamı da fabrikada ihalede çalabildiği kadar diyor. Aslında herkes bir yerde bir şeyleri dürüstlük eşiği noktasında sınırı belli. Bu dürüstlük eşiği noktasında ne alabilirse o kültürünü bir an önce bitirmemiz lazım. Osmanlı Devleti'nin ya da Memlüklerin veya Selçuklu'nun veya Gaznelilerin yıkılış süreçlerini defalarca okudum ve maalesef şu an içinde geçtiğimiz süreçte devletinin malını yemeyi, çalmayı marifet sayan bir millet algısına doğru kaydığımızı görüyor ve bundan dolayı da üzülüyorum. İnşallah güzel günler görürüz. İnşallah adaleti sağlarız. İnşallah bilim, akıl bu şehirde ve bu ülkede ve bu ümmet ya da millet ne diyorsanız artık, ben Türk milleti diyorum, dünyanın tümü için, dünyadaki tüm Türkleri kastederek bunu söylüyorum. Akıl ve bilim yol gösterici olur. Ve Türk'ün değerleri korunur düşüncem bu. Aksi halde maalesef yıkılırız. Kıymetli dostlar, bir başka Tarihten Notlar programında bir arada olmak ümidiyle.